Hiçbirinizde maske yok. Neden?
Neden olsun ki?
Hemşerim niye insanların hayatını tehlikeye atıyorsunuz ki? Maskenizi takın.
Neden takmıyorsunuz maskenizi?
Abi rahatsızım ben o yüzden.
Neyiniz var?
Yok, normal takıyorum da şimdi takmıyorum.
Normalleşme sürecine geçildi. Tüm kurallar unutuldu.
Maske çenede.
Abi, ha.
Ve dip dibe oturuyorsunuz.
Abi çekme çekme.
Ama bizi görünce çıkardınız maskeyi. Neden takmıyorsunuz?
Ya vallahi çay içtik da.
Ama çok da yakın oturuyordunuz. Sizinki de çenede, tamam. Siz içiyorsunuz.
Kardeş Acı değil.
Kimi maskesini çenesinde tutuyor, kimi ise bileğine takıp kulağına asıyor. Temas mesafesine ise uyulmuyor. Kurallar hiçe sayıldıkça vaka sayıları artıyor. Vatandaşlarsa bu durumdan oldukça tedirgin.
Şu an haline bakın, her yer kalabalık. Onun için tedirgin oluyorum.
Maske yok, geziyorlar. Hiç. Sosyal mesafe yok. Hiçbir şey yok. Tedirgin oluyoruz. Olmaz olur muyuz?
İstanbul'un en kalabalık noktalarından Eminönü'nde manzara hiç iç açıcı değildi. Vaka sayıları tekrar 1000'in üzerine çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sık sık maske ve mesafe uyarısı yapıyor ama kimse oralı olmuyor.
Neden takmıyorsunuz maskeyi?
Abi rahatsızım ben o yüzden.
Neyiniz var?
Yok, normal takıyorum da şimdi takmıyorum.
İlk kez tanıştık arkadaşlar.
Hem ilk kez tanıştınız hem de maskeniz yok.
Yok, önceden tanışıyorduk.
Ama tedbirsiz olmayın, maskenizi takın. Var mı yanınızda? Var var. Takar mısınız bizim için?
Teşekkürler.
Umarım çıkarmazsınız biz gidince.
Yok yok, çıkartmayın.
Her gün yüzlerce kişiyle iletişim kuran bir esnafsa neden maske takmadığı sorusuna bu cevabı verdi.
Hiçbirinizde maske yok. Neden?
Neden olsun ki?
Hiç takmıyor musunuz?
Yok, yok.
Takıyoruz takıyoruz baba. Artık bir nefes alalım bak. Aha. Artık hani bunaldık yani.
Ama vaka sayıları artıyor, takmanız gerekiyor.
Doğru söylüyorsun.
Hemşerim niye insanların hayatını tehlikeye atıyorsunuz ki? Maskenizi takın.
Ve maske çenede.
Abi, ha.
Ve dip dibe oturuyorsunuz.
Abi çekme çekme.
Ama bizi görünce çıkardınız maskeyi. Neden takmıyorsunuz?
Ya vallahi çay içtik da.
Ama çok da yakın oturuyordunuz. Sizinki de çenede, tamam. Siz içiyorsunuz.
Kardeş Acı değil.
Daha dikkatli olacak.
Daha dikkatli olacağız. Daha dikkatli olacağız. Evet.
Söz mü?
Söz.
Kurallara uyanlarsa bu durumdan şikayetçi.
İnsanlar maske bile takmıyor. Yani bayağı şey açıldı herkes. Şu an haline bakın, her yer kalabalık. Onun için tedirgin oluyorum.
3 ay hiç çıkmadım ben.
İnsanlar uyuyor mu kurallara sizce?
Uymuyor. Birçokları açık.
Maske yok, geziyorlar. Hiç. Sosyal mesafe yok. Hiçbir şey yok. Tedirgin oluyoruz. Olmaz olur muyuz?